Bas bas bas. Bas. Hoparlöre bak bak. Boş var mı? Yani şarjına dokuz boş mu? Aks peklerine bakalım. Aks peklerine. Bakıyorum. Lastiği boş var mı? Baksana. Yandan bak. Körükler patlak. Tamam. Balatalar da bitik. Şimdi salıncak boşluğuna bak bakayım. Mekanik bakım, yağ değiştiriyorum, ön takım, dizel, benzin araç fark etmiyor. Her araca bakıyorum. Bizim için önemli olan müşteri. İkizimle beraber çalışıyoruz. İkizimle aynı yerde askere gittik. Aynı yerde acemi birliği yaptık. Ustalık birliği de aynı yerde yaptık. Hiç ayrılmadık. Ayrılsaz bile hemen dükkandan bir yere gitsin, hemen ar- arıyorum. Emircan neredesin? Onsuz bir iş yapamıyorum. Anahtar bile oynatamıyorum onsuz. O şekilde yani. Sabah geliyoruz, akşam çıkıyoruz. Bazıları gece bir ikide çıkıyoruz. Evin yolunu zor buluyoruz. O şekilde yani. Bas. Öbür tarafa geç. Şunu salla.
Aks körü yırtık bak. Aks körü yırtık.
Evet.
Rot başı patlak.
İkizimle ben hiç ayrılmadım. Ayrılmayı da hiç düşünmüyorum. Aynı dükkanda ekmeğimizi kavurup geçiniyoruz. Allah'a şükür. Rahmetli annem okumadınız madem meslek sahibi olun dedi. Bu şekilde hep başkasının yanında çalıştık. Askerden geldim. Kendi dükkanımı açmaya karar verdim. Allah'a şükür dükkanımı açtım. İkizimle beraber çalışıp gidiyoruz. Bazen iş oluyor, iş olmuyor. Varlığı da yokluğu da birbirimize paylaşıyoruz. Birbirimizden destek oluyoruz yani.